Sizlerle Bobby on beş kırk beş komutu yapacağız. Biraz yoruldum. Koşuyorum bir yerde. Şimdi arkadaşlar burada beyaz e, biraz komutlarımız var. Bunlar çalışan komutlar, mavi olanlar. İşte mor. Şimdi şunu açtığımız zaman el hareketi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu bağlayalım. Şimdi şimşek komutu arkadaşlar. İlk önce de on abone e, şimşek çakmayı ama az önce de el hareket komutunu verelim. T N T e, atma komutunda e, otuz abone de verelim. Şimdi videomuz bu kadar ama ben şimdi biraz e, bu şimşekle el hareketini denemek istiyorum. Şimdi komutlar var arkadaşlar. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu ve bunu açıyorum. T N T galiba. Bunu ben buraya yaptım ve buraya yanlışını yaptım. Ne yaptım? Arkadaşlar e, yardımı komutunu daha öğrenmedim ama öğrenince size söyleyeceğim. Şu an bildiklerim bunlar. Şimdi buradaki bir dakika. Buradaki komutlar hiçbir şey yaramıyor. Çünkü daha yapmıyorum. Bu komut bana komut bloğu. Evet, bu komut bloğunu, hatta ilk göstereceğimiz şey bu komut bloğu. Bu komut bloğu alma şeyini gösteriyorum size arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Give <clears throat> A işareti, bak mavi şeyinde kullanıyorsunuz ya. Sonra command alt tire block. Ne yapıyorsunuz? Burada yenile yapıyorsunuz yine de. Sonra bunlar olacak. Gecikmeye ben yüz yaptım ama yine veriyor. İstediğiniz gecikmeyi yapabilirsiniz. Bunları e, sonradan yapacağım.
Şimdilik e, videomuz bunlardan olsun. Şu anda üşüyorum çünkü soğuk bir yerdeyim. Tabii kullanıcı değiştiği için farklı karakterlerle gelebilirim. Şimdi hatta size komut bloğunu gösterdim. Sadece komut bloğuyla kalmayın. Size e, başka bir şey de söyleyeceğim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yazıyorsunuz. Slash e, summon boşluk lightning entre bolt, şu üç yukarıdaki onları ise buradan yapıyorsunuz. Onun gerisi ilerisine bir şey koymayın. <clears throat> Size komut bloğu alma şeyini de gösterdim. Bunu yazıyorsunuz ve şimşek çarpıyor. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Sadece bunlarla. on abone oldum mu da diğerlerinden falan da gösterebilirim. Videoya destek olmayı unutmayın. Benim ikinci videom. Birinci videoyu öyle Boralo videosu yapmıştım. Boralo videosunu e, şey yaptım ve e, konumlama yaptım. Bir tane like atıp like atıp çıkabilirsiniz. Boş bir video zaten. Görmüşsünüz. O yüzden Bobby on beş kırk beş. Oha. Arkadaşlar konuşamıyorum da. Görüşürüz. Videoda destek olmayı unutmayın, tamam mı? Bir dakika hatta bir dakika çok güzel bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi ben e, havada e, böyle uçma şeyini bilmiyorum, o yüzden şöyle yavaş düşme iksiri alıyorum. Sonra yukarı çıkıyorum ve böyle yapıyorum. Bu daha şey oluyor. O yüzden on abonede neyi gösterelim? Kontrolünü gösterdik, şimşek çarptırmayı gösterdik. on abonede hmm, şimşek çarptırmayı gösterdik. Şimşek çarptırma şimdi. Bu da zaten aynısı, şimşek çarptırma daha hızlı çarptırıyor. Bu da daha yavaş çarptırıyor. Gecikme, ona gecikme. Ve el hareketi. El hareketini yirmi Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu böyle bitirmek istiyorum. Yani yorum atarsanız da sevinirim. Yani kalp atarsanız da sevinirim valla. Şimdi bu kadar videomuz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.